Selam. Videoya hoş geldiniz. Bugün makyajımı Koray yapacak. Hiçbir fikri olduğunu zannetmiyorum herhangi bir şey. Mesela bu ne?
Sünger.
<laughs> Başka sünger olduğunu Vegas da bilir. <laughs>
Sen içerideyken ben biraz kurcaladım bunları. O yüzden biliyorum ne olduklarını.
Hadi bakalım, tamam. Bütün yani makyaj malzemesini getirdim buraya. Kullanabileceği her şeyi. Neyin ne olduğunu biliyor mu bilmiyorum açıkçası. Bana şu an makyaj yapacak. Hazır mısın? <laughs> Çok korkuyorum neye benzeyeceğim.
Şimdi
<laughs> Şimdi burada bir sürü şey var. Ne istiyorsan hani hangi sıralamaya falan hiçbir şeye karışmayacağım, tamam mı?
ama şey olması gerekiyor mu? Mesela işte şunu sürmek için işte ilk önce bunu sürmek gerekiyor.
Evet.
Şimdi bunların hiçbirini ben bilmiyorum ne olduklarını mesela. Bunlar ne?
İşte olay da o.
Tamam, bu sanki altlık gibi.
Altlık.
Yani ilk sürülmesi gereken bir şeymiş gibi. Bu da sanki ilk <laughs> sürülmesi gereken bir şeymiş gibi.
Tamam.
Bunlar
Benim bir kere makyaj yaparken sen ne yapıyordum? Hangi sırayla yapıyordum?
aşkım yani. Sence ona ben dikkat etmiş miyimdir? Ee, okey. Bu şey far. Ne demek lan öyle? Hareket. E, bileceğim tabii o kadar da.
Bildi yani hani. Helal olsun koç gibi.
Bu maskara.
Yazıyor üstünde. <laughs>
Sus. <laughs> Maskara ne desen bilmiyorum. Şey miydi bu? Rimel miydi bu? Ha, rimel, rimel tamam. Bu gö- kirpikler için bu. Bu şey göz kalemi. Bunu biliyorum.
Bu sadece
Bunu biliyorum. Bu şeyle şununla kirpiklerini yap yapıyorsun.
tamam.
Hindistan cevizi yağı gibi bir şey.
<laughs> Hiç alakası yok.
Ne bileyim öyle bir şey. Yağ sürüyorum, yağ sürüyorum diyorsun ya.
Hiç alakası yok.
Bu ruj. Dudakların için. Ne yazıyor?
Hayır, bir şeyleri mesela renginden e, anlasın desem renk körü.
Gözlerim de görmüyor. Renk körü.
<laughs>
Ya bunun bir süngerinin olduğunu varsay varsayarsak bu da altlık gibi bir şey. Neyse tamam, başlıyorum. Bu peki bunu işte şunda kullanmam lazım. Şunu şunda bu süngerlerin bir şeyi var mı? Şunların. Neden böyle üç tane var mesela bunlardan? Ya dört tane. Her biri. Bu sanki far için gibi. Eyeshadow. Bu da far için. Pro diyor. <laughs> Tamam. Neyse.
Bu da cildin için bir şey.
<laughs> Wow.
B B cream. Ha, bu B B işte falan dediğiniz bu. Bu şey fondöten.
<laughs> Niye kokluyorsun? Tadına bak bari bir de.
Yani genelde yiyorum zaten suratından. Onu varsayarsak kokusunu bilmem normal. Nereden yediğimi düşüneyim. Bakayım yanağından mı yiyorum, gıdığından mı yiyorum?
<laughs>
Tamam, bu neydi?
Sapıkça oldu biraz bu konuşma.
Niye bir karımın istediğim yerini yerim? Bu da ruj. Ama aslında çok da bir farklı bir şey yok. Bunlar hepsi aynı. Farklı renkler. Yani dudağının yarısını bundan yarısını bundan yapmayacağıma göre bunun bir tanesini kullanacağım. Yani sen aslında bu da ruj. Sen aslında burada bana birkaç tane bir şeyin farklı şeylerini mi getirdin?
Ya tabii yani sen seçeceksin ya makyaj yaparken.
Hmm.
İşte cildime ne süreceksin, far olarak ne süreceksin, ruj olarak ne süreceksin, allık olarak ne süreceksin.
Hmm. Hmm. Tamam. Hepsini şimdi halledeceğiz.
Eyeliner de istiyorum.
Eyeliner da mı istiyorsunuz? Bu.
Ha, zaten bilmiyor muydun onun eyeliner olduğunu? Ha.
Bundan sürmeyeyim. Çünkü zaten sabah sanki sürdüm bundan.
Evet. Sabah güneş kremini sürmüş.
Evet, evden çıkar. Şundan birazcık süreceğim şimdi. Bu bununla sürülüyor değil mi? Şöyle mi yapıyorum? Yoksa böyle sürüp bununla mı yapıyorum?
Ben karışmam. Ben kendimi sana bıraktım. O fondötenimi sürmeye karar verdim.
Evet. Bu fondöteni sürmeye karar verdim. Başka fondöten mi? Şunlar da fondöten mi?
Ben soruyorum aşkım sana sadece. Sordum.
Ama ben nereden anlayacağım hangisini sürmem gerektiğini? Deneyeceğiz. Bunu sürmeyeyim o zaman.
Hayır aşkım, ben sadece sordum. Ben kullanmadığım hiçbir şey getirmedim buraya.
Ne bileyim aşkım ben. Ha, normalde kullandığın şeyler bunlar.
Sadece soru sordum yani.
Tamam. Kullanması kolay olsun diye kendinden süngerliği tercih edeceğim. Böyle yapınca ne oluyor?
Geliyor işte şey.
Tamam, hadi bakalım.
<laughs> Aşkım bir şey soracağım. Hiç boşluk bırakmayana kadar sürecek misin? Sadece soruyorum.
Nasıl?
<laughs>
Her yere sürmüyor mu?
Ama dağıtmayacak mısın?
Ha, bununla dağıtmıyor muyum? Ben dağıtıyorum zannediyorum zaten. Çok mu sürdüm ya? Şununla dağıtıyorum. Bu mu dağıtıcı? Aşkım ama ben hiçbir şey bilmezsem böyle nasıl yapacağım? Lan makyöz mü olsaydım lan ben?
Fondöten tamam.
Şimdi şeye geçeceğim. Fara geçeceğim. Gel bakayım şöyle.
Bakayım. Yanlış tarafa mı sürdüm? Alt, üstte mi sürünüyordu bu? Ha?
Aşkım sen <laughs> bir şey demeyeceğim. Sen nasıl istiyorsun öyle yap.
<laughs> Bu üstte sürülüyordu ya.
<laughs> Aşkım ya. Farın alta sürülüyor.
<laughs>
Nerede görmüş? Ya alta da sürersin de şuraya bak kenarına falan sürersin. Neyse tamam sür.
Aşkım ya.
Çok mu kötü sürdün?
Hayır hayır çok az sürdüm. Şey, gözünü kapa şimdi. Aa güzel olacak güzel, tamam tamam. Hangisinden bu? Farklı bir şey yapacağım şimdi sana. Konsept var mı bugünkü makyaj konumuzda?
Bir gece dışarı çıkıyorum işte.
Ha, tamam. Gece dışarısı için yaptığımız için alt tarafa da far sürdüm. Şimdi oraya şöyle bir değişik bir dokunuş yapacağım. Bu, bu göz kalemi miydi?
Hı hı.
Ay oraya değildi ya. Şuraya mı sürülüyordu? Sanki şu çizgiye sürülüyordu değil mi?
Ben nereye sürdüm görmüyorum aşkım.
<laughs> Bakayım ya, böyle olur mu?
<laughs> Aşkım.
O şey kız vardı ya. Maybelline New York. <laughs>
Şu an melek saçlarımla vurdum.
O kıza benzedin.
Ben Wednesday'e benzeyeceğim bence.
Neyse tamam böyle olsun. Ne var? Allah Allah. Aynı olmak zorunda merkezin makyajı. Çok kötü oldu aşkım.
Tamam mı?
<laughs>
Şimdi kötü yaptığını düşünüyorsan düzelt.
Düzeltecek gibi de kötü olmadı.
Nasıl?
Önce şunu sür Önce şunu mu sürmem gerekiyor? Kaş, kaşın şeyini, rimellerini.
Aşkım bu kadarına göz şey yapamam.
Ay kaşın, pardon pardon. Aa güzel yapıyor ha bu. Heh, tamam. Güzel oldu. Şimdi şununla da rimel yapacağız değil mi?
Göz bitti galiba. Eyeliner sürmeyecek miydin? Eyeliner da çek.
Eyeliner çekmedik mi? İşte şu uzattığım şey eyeliner olmuyor mu?
Bununla aynı. O göz kalemiydi.
<laughs> Tamam tamam anladım, şimdi anladım. Olayı şimdi anladım. Dur. Çözdüm olayı. Bunu bir şeyin içine sokup çıkarmam gerekiyor mu tekrar?
Hayır.
Bakayım.
Gel bakayım. Şurayı doldurmam gerekiyor ki şey olsun diye.
O zaman şey, eyeliner'a değeceksen biraz kurusun.
Tövbe estağfurullah aşkım, çok komik oldu.
<laughs> Gerçekten mi?
<laughs>
Nasıl oldu? Belki de sorun.
Böyle ruj sürelim. Bu ne? Bu ne böyle?
Nemlendiririz.
Önce bunu mu sürüyorum altına? Şey yap.
<laughs>
Heh. Şöyle yap.
Şu an makyözler ağlıyor.
Niye? Çok güzel oldu aşkım. Aa, ya böyle. Makyözler diyecek ki ulan bu zamana kadar niye böyle yapmadık? <laughs> Şekil. Öyle yap. Ya yapsana aşkım düz dediğim gibi. Ha? <laughs> Tır gülme. Makyözler diyecek, ulan diyecek biz bu herifin yaptığı taktiği niye daha önce yapmadık? Şuradaki dudak çizgini de belirginleştirmeye çalışıyorum. Olmadı. Şöyle dudak kalemi diye bir şey. Bu dudak kalemi mi? Bu değil.
Hayır, dudak kalemim yok.
Aa.
<laughs> Ne yapacağız şimdi?
Neden? E zaten başka malzeme getirmemişsin ki bu kadar.
Allık sürmeyecek misin?
Süreceğim. Neredeydi allık? Hangisi? Şu. Evet. Hangisi allık aşkım?
Yok. Likit allık.
<laughs> Alnı sürüyorum değil mi? Hı? Neresi şu?
Aşkım cahil misin ya?
Allık aşkım. Aşkım cahillikle ne alakası var bana neyse alnı. Şuna mı dağıtıyorum?
Güzel oldu mu aşkım?
Aşkım çok güzel oldun ha. Vallahi ne yalan söyleyeyim, çok güzel oldun. Birazcık şu şeyi yanlış yaptım ya, orada biraz sıçtık. Far biraz, far işini geliştirmem lazım.
Hmm. Tamam mı? Bitti mi?
Far da değildi daha çok bir göz kalemi. <laughs> Bitti.
Bitti mi?
Evet.
Tamam, şimdi bakabilir miyim artık ben?
Evet, bakabiliriz.
Evet, bitti makyajım. Ben birazdan bakacağım.
Ben arkadaşlar güzel olduğunu düşünüyorum. Fikrimi beyan edeyim, ondan sonra siz de şey yaparsınız.
Evet. Bakıyorum.
Bak bakalım.
<laughs> Aşkım ne yaptın? Bu göz ne? doksanlar Şebnem Ferah konserine mi gidiyorum ben?
Öyle gibi mi olmuş? İyi, doksanlarda kötü değil.
Bir şey diyeceğim, rimel sürmedin.
Aa,
Rimel sürmedin, evet.
unuttum.
Şey, o kadar güzel makyaj ki bir rimel eksik kalmış.
Ben de diyorum göz makyajında bir eksiklik var ama değil.
Evet, <laughs> eksiklik gerçekten o, çünkü geri kalanı fazlalık.
<laughs>
<laughs> Aşkım inanmıyorum sana. Bu kadar kötü olamazsın. Hiç mi bir şey görmedin? <laughs> Bir kere o eyeliner neden <laughs> havada uçuyor?
Nasıl yani?
Eyeliner dipte, dip liner. Ay, yani dipte olması lazım. Ta şurada. Tamamen dipte.
Aşkım ben onu gözüne gözüne sokarım diye cesaret edemeyip öyle uzağından sürdüm işte.
Alta böyle göz kalemi en son bin dokuz yüz seksende falan çekilmiştir. O da orantılı değil. Bu kadar kötü dudak çizgini belirginleştirmeye çalışıyorum dediğin bu mu? Bu far ne? Güzel olan tek şey şey kaş şeyi. Alnıma allık sürdün ya. Alnıma allık sürdün. Buralar aşkım allık.
Oraları da sürdüm. Ben e, orantılı olsun diye alnına da sürdüm.
Çok orantılı şu an. <laughs> Bütün yüzüm o kadar orantılı ki. Rimel de sür de bari tam olsun.
Bu mu?
Evet. Dikkat et aşkım, gözüme sokma.
Aşkım ben işte ondan korktuğum için göz kalemini zaten yakınlaştıramadım.
<laughs>
Korkma aşkım.
Neyse. Makyajım tamam. Buradan Cadılar Bayramı konseptiyle parka gidebilirim.
Ya biri de desin ki kardeşim yani gayet iyi yapmışsın. Yani
<laughs> Biri desin ben bu kanalı kapatayım. Büyük konuştum. Hayır, hayatta kapatmam ha. <laughs> Eroin man gibi göz altlarıma bak. Hiçbir bilgisi alakası yokmuş makyajla. Bunu anlamış olduk. Bakayım şimdi, teşekkür ederim.
aşkım.
Eee makyajı sen yaptın, kırmızı ruju sen seçtin. Oh.
Görünüyor mu acaba?
Hiç belli olmuyor. Neyse, bu videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşürüz. Ben gideyim de şu makyajımı çıkarayım.
Bu kadar kötü beklemiyor muydun aşkım gerçekten?
Aşkım gerçekten bu kadar kötü beklemiyordum, biliyor musun?
O zaman aşkım sen gerçekten bana güveniyorsun.
Gerçekten sana fazla güvenmişim.
Aşkım nasıl? Yani ben de şey yaparken şey dedim. Ulan neyi yaptım? <laughs> Beklediğimden iyi yaptım. Sonra uzaktan bakınca da birazcık sadece ağır bir makyaj görüyorum yani.
<laughs>
Başka bir şey görmüyorum.
Birazcık ağır makyaj.
Evet.